Hepinize merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda Madrid'den sesleniyorum ve buraya arkamda da görmüş olduğunuz, hatta böyle göstereyim hepinize, görmüş olduğunuz Renault Austral'in lansmanına geldik. Dünya lansmanındayız. Çok konuştum yine. İsterseniz gidelim ve hemen tasarımla başlayalım. Evet, Austral gerçekten şık bir otomobil olmuş. Yalnız Renault'un yeni modellerindense eski modellerin makyajlanmışı gibi duruyor sanki, ki bence bu güzel çünkü yeni modellerde şu farlar biraz fazla inceldi bence diyorum ve hemen tasarımdan başlıyoruz. Bu araç Esprit Alpine paketli bir araç. Bu da demek oluyor ki en sportif donanım ve en dolu donanım aynı zamanda. Tabii şu da demek oluyor, bu donanıma özel bazı özellikler var bu araçta. Mesela çamurluklardaki Esprit Alpine logoları ve bu gövde rengi. Bu gövde rengini başka modellerde, başka versiyonlarda alamıyorsunuz. Ama bunu almak zorunda değilsiniz. Böyle de farklı renklerde sunuluyor Austral. Ön bölümde lazer led farlarımız bulunuyor. Kocaman bir ön panjurumuz var ve aslında şu ön panjurun büyük bir bölümü kapalı. Şuradan görebiliyorsunuz. Şu kısmı açık sadece ve güzel böyle elmas tasarımlı şık bir bölüm var ve logoya da dikkat çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Renault'un yeni logosunu kullanıyor bu araç. Retro bir logo. Böyle Renault on birlerde, on ikilerde falan böyle hatırlarsanız böyle çizgili, şeritli logo kullanmıştı Renault ve geçmişe bir gönderme yapıyor. Sizce hangi logo daha iyi? Kadjar'daki mi yoksa Austral'deki mi? Hadi bakalım. Bunun haricinde Esprit Alpine donanımına özel bir detay daha var. Şu tamponlar daha sportif görünüyor Esprit Alpine'lerde. Şu gösterdiğim bölüm böyle ok şeklinde. Çok şık duruyor. Bir diğer şık duran detay da diğerlerinde de var bu. Şu girintiler ve çıkıntılar. Hakikaten şık görünüyor ya. Önden bakınca araç bayağı bir güçlü görünüyor. İsterseniz bir de yana bakalım. Yine Esprit Alpine donanımının özelliklerinden bir tanesi yirmi inç çaplı ve bu tasarımlı jantlara sahip olması. E bu tasarımlı diyorum çünkü yirmi inç çaplı jantları bir diğer donanımda daha alabiliyorsunuz ama farklı tasarımda geliyorlar. Onu da belirtelim. Hazır yandayken size şu çamurlukları da göstereyim. Çamurlukları şişirmiş Renault, hem ön hem de arka çamurluğu ve çok şık görünüyor hakikaten. Bayağı bir güçlü görünüyor. Şu kapı altlarında da şöyle bir şeridimiz var. Yalnız benim çok hoşuma gitmeyen bir şey var. Çamurluk, tampon altları ve kapı altlarında gördüğünüz gibi siyah korumalar var ve o siyah korumalar parlak. Şöyle piyano siyah diyebileceğimiz parlaklıkta. Neden sevmiyorum bunları? Şık görünüyorlar görünmesine ama çizilirlerse çok bariz belli oluyorlar. Onu da söyleyeyim. Hazır buradayken bir de yan aynaların A, B, C sütunlarının ve tavanın siyah olduğunu da söyleyelim. Hatta biraz daha yaklaşalım. Tavan raylarımız ve antenimiz de siyah renkli. Onu da göstermiş olduk. Hatta spoilerimiz de var şurada. O da siyah renkli. Şöyle yakından gösterelim isterseniz. Bir de güzel özellikten bahsedelim. Kapıları açınca görüyorsunuz zaten.
Kapılar aşağıya kadar uzanıyor. Bu da ne demek oluyor? Aracın dışarısı kirlense bile, içeriden de güzel sesler çıkıyor bu arada. Aracın dışarısı kirlense bile içerisi şurası temiz kalıyor ve elektrikli de koltuklar. Buradan da görmüş olduk. Hatta şöyle dikkatleri içeriye çekelim. Bakın Esprit Alpine donanımının ilginçliklerini göstermiş oldum. İçeride de göstereceğim zaten bunları ama şurada for control de yazıyor. Buna da sürüş sırasında değineceğiz. <laughs> Ve şurada size bunu göstermek istiyorum. Daha büyüğünü gördünüz mü bunun? Bildiğiniz dev gibi depo kapağı. Neyse arkaya geçelim ve şıklığın devam ettiğini söyleyeyim size. Gerçekten burada da haberler güzel. Bu arada şunu söyleyeyim, bakın aracın aslında model adı Austral. Yani şu E yok ama bu araç hibrit olduğu için E eklenmiş. Yani normalde şu otomobilimizin adı ona göre. Bunun haricinde zaten yandayken de söylemiştim. Tamponlar bayağı bir kısmı, özellikle arka tamponun bayağı bir bölümü parlak siyah renkli. Bunu da yani çizerseniz bayağı bir belli olur, onu söyleyeyim. Yalnız stoplar gerçekten hem ledler hem de çok şık görünüyorlar. Bagaj kapağına doğru uzuyorlar ve hazır buradayken her zaman olduğu gibi bagaja bir göz atalım isterseniz. Elektrikli bagaj kapağımız var. İçeriye bakıyorsunuz. Yalnız şunu beğenmedim. Pandizot hem sert, tamam pandizotunuz güzel kaliteli ama çok garip bir yerde duruyor. Ben demin buraya mesela kafamı vurdum. Dikkat etmezseniz vuruyorsunuz. Daha da yukarıya çıkmıyor maalesef gördüğünüz gibi. Ama şunu bir düzeltebilir Renault. Biraz daha böyle gerdirebilir şurayı. Böylece daha yukarıda durur. Neyse şimdi bagajdan bahsedelim. Bu araç full hibrit bir araç. dört yüz volt full hibrit ve tabii ki bataryalar bataryalar yer kaplıyor. Onun için en küçük bagaj bu araçta. dört yüz otuz litre bagaj hacmi var ama en küçük pozisyonunda dört yüz otuz litre, onu da söylemiş olayım. Neden en küçük pozisyonda diyorum? Çünkü arka koltuk sırtlıklarını bir dikleştirebiliyorsunuz. İki yatırabiliyorsunuz. Üç arka koltukları ileri geri kaydırabiliyorsunuz. Yeterince büyütebiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi beş yüz yetmiş beş litre çıkabiliyor ve ondan sonra da zaten katladığınızda tamamen daha da büyüyor, işte bin litrenin üzerine çıkıyor. Hemen şu taraftan göstereyim sizlere. Koltukları buradan yatırabiliyorsunuz. Bir tane aydınlatmanız var. on iki volt soketimiz bulunuyor. Kancanız var. Kanca karşılığınızda şurada yer alıyor. Ve hazır göstermişken davlumbazların arkasındaki cepleri de göstereyim şöyle. Görmüş olun. Bagaj zemini gerçekten çok kaliteli. Seviyesi de aslında normalde ayarlanabiliyor ama bu araçta ayarlanmıyor. Onun yerine altında bir sürü boşluk var ve ortada büyük ihtimalle Harman Kardon ses sisteminin bir subwoofer'ı diyebileceğim bir ünite var. Bunun hakkında daha bir bilgi almaya çalışacağım bakalım. Belki bataryadır bu. Aşağıya yazarız eğer şey olursa, öğrenebilirsem. Ve buradaki eşik durumumuz da böyle. Şu kadar. İsterseniz arkaya geçelim. Evet, Austral'in arkasındayız ve haberlerimiz çok iyi. Birincisi cam tavanımız var ama cam tavanımız açılamıyor. Sadece kocaman bir cam olarak önünüzde duruyor. Avantajı da var tabii. Arasında bir kemer bulunmuyor. Böylece kesintisiz bir görüntü sizlerle birlikte. Dezavantajlardan bir tanesi yine Esprit Alpine donanım paketiyle beraber gelen şu üst tarafın siyah olması. E, o birazcık karartıyor. Yalnız döşemelerin siyah olması demeyeceğim çünkü diğer versiyonlarda da döşemeler ya siyah ya koyu gri. Onun için yani giriş paketlerinde bir koyu gri oluyor. Onunla açabiliyorsunuz. Yoksa o kadar da açamıyorsunuz döşeme rengini. Ama şu trim parçaları gerçekten güzel görünüyor. Yine bu donanıma özel kapı açacakları siyah renkli, parlak siyah. Onlar da güzel bir detay olmuş. Burada hep sert plastikler var ama şurada alkantara var. Yani sert plastik ve alkantara ilginç bir gelişme olmuş. Şöyle göstereyim hazır öne geçmeden, emniyet kemerlerinin yanları mavi şeritli. Esprit Alpine donanımının getirilerinden bir tanesi. Kapıların tutacaklarında cepler bulunmuyor ama en azından kapı içi cepleriniz bayağı bir geniş. İlginç şekilde aşağıya doğru daralıyorlar yalnız. Öyle bir özellikleri var. Ön koltuk sırtlıklarında fileleriniz bulunuyor. Havalandırma ızgaralarınız var. İki tane U S B C çıkışınız var. Şaft tüneliniz çok yüksek değil. Diz mesafeniz, baş mesafeniz böyle. Ön koltuk benim ayarımda. Boyum bir yetmiş yedi biliyorsunuz artık. Şurada kol dayanağınız var. Gayet güzel. Yalnız çok uzun değil. Uzun olmadığı için de şöyle bir şey oluyor. Buraya bardaklıklar da eklenmiş. O bardaklıklara dirseğiniz değebiliyor yalnız. Burada gördüğüm diğer şeyler, ön koltukların sırtlıklarında Fransız bayrakları var. O da şık görünüyor ve hemen şöyle bakalım. Nasıl ileri alabiliyoruz koltukları. Koltuklar ileri geri gidebiliyor. Evet şöyle. O bayağı da ileri geliyor. Yanılmıyorsam on yedi santimdi bu. Hakikaten. Bakın bayağı ileri alabiliyorsunuz. Sırtlıkların da açılarını ayarlayabiliyorsunuz. Neyse şimdi söyleyeyim. Daha sonra gösteririm sizlere. İsterseniz öne geçelim. Arkayı bitirdik. Evet, ön tarafta haberler hem iyi hem kötü diyebiliriz. Çok ilginç bir detayla karşı karşıyayız şu anda. Çünkü aracın bütün kapılarında sürücü kapısı hariç alkantara döşeme var. Çok ilginç. Burada sahte deri döşemeye yer vermişler. Bilmiyorum çabuk yıpranıyor diye mi alkantara. Ama diğerlerinde alkantara var ve mavi dikiş iplikleri var. Burada ise beyaz dikiş iplikleri ve deri döşeme bulunuyor. Onun dışında yumuşak plastik, burası deri ve onun altında da bayağı sert plastikleriniz var. Buradaki tutacaklarınız yine altları boş maalesef. Ivır zıvır koyamıyorsunuz ama yine arkada da olduğu gibi cepleriniz epey bir büyük. Harman Kardon ses sisteminiz var. Kapakları güzel görünüyor ön tarafta. Burada ambiyans ışıklandırmanız da var. Yalnız şunu söyleyeyim. Bakın şurada B M W'nin kapı ceplerinde kullandığı plastik var. Yani sert plastik ama üstünü böyle ince bir şeyle kaplamışlar. Diğer üst bölümde ise yumuşak plastiğiniz bulunuyor. Yine Harman Kardon ses sisteminin şu şeyini görebiliyorsunuz, hoparlörünü görebiliyorsunuz. Şurada heads up display'iniz var. Onu da çekmeye çalışacağım birazdan. Dijital gösterge paneliniz bulunuyor. Ondan sonra dokunmatik ekranınız kocaman, dik yerleşime sahip. Bunu Türkiye'de birazcık daha şey yaparız, kurcalarız. Ama bayağı güzel bir ekran gerçekten. Çok da hızlı çalışıyor. Ben biraz önce şeyine de baktım. G P S'ine de baktım. O da hızlı çalışıyor. Direksiyon simidiniz bayağı bir ilginç. Üstü altı düzleştirilmiş. İç kısmı alkantara kaplı ve dikiş iplikleri yine Fransız bayrağının üç renginde yapılmış. Onu da söyleyelim. Vites kolunuz Mercedes'lerde olduğu gibi direksiyon simidinin arkasında. Yalnız burada bir sürü kol var. Onu da söylemiş olayım yani. Bana çok enteresan geldi. Ve maalesef Renault'da Dokunmatik düğmelere geçmiş direksiyon simidinde. Onun dışında orta konsol. Şu anda dizimizin geldiği yerde deri döşeme var. Onun için yani yumuşak bir bölüm var burada diyebiliriz. Ara konsolda şöyle bir el desteğiniz var. Bunun ön bölümüne de anahtarı koyabiliyorsunuz. Şurada da kablosuz şarj istasyonunuz var ki hareket edebiliyor bu. Öyle de güzel bir özellik var. Bunun altı boş. Bayağı bir gözünüz var burada. Önü de boş. Burada da bir çift bardaklığınız var. İki tane U S B C portumuz var. Bir tane on iki volt soketiniz bulunuyor. Direksiyon üzerinde sürüş modu seçimi var. Ön tarafta da alkantara döşeme var ve onun altında da zaten havalandırma ızgaraları çok şık bir şekilde gizlenmiş. Onu da söyleyeyim. Torpidoyu da buradan açabiliyorsunuz. Çok büyük değil. Yavaşça açılıyor ve içi de yumuşak bir kumaşla kaplanmış. Bunların hepsini belirteyim. Koltuklarınız bu arada şahane görünüyorlar. Onu da söyleyeyim. Yalnız diğer araçlarda da böyle görünüyor koltuklar. Onu da belirtmiş olayım. Tabii ki kafalıkların iç bölümünde Alpine'in A'sı ve alkantara döşeme yok ama yine de güzel görünüyorlar. İsterseniz sürüşe çıkalım diyeceğim. Şurada da bir cep olduğunu belirteyim. Öyle çıkalım isterseniz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar direksiyonda dokunmatik düğmeler var demiştim ama yanılmışım. Dokunmatik değil. Mercedes'te de bu tip şeyler var. Mercedes'teki hem dokunmatik hem böyle. Yani böyle bu karenin içerisine beş tane düğme koymuşlar mesela. Sağda da dört tane düğme koymuşlar. Dokunmatik değiller ama bir tane düğmeniz var. Onun içinde basıyorsunuz diğerlerine. Hadi kötünün iyisi diyeyim. Ama neyse ki dokunmatik değil. Ve Renault Austral'in sürüşüne geçmiş bulunuyoruz. Dün aracı kullandım, bayağı bir kullandım hem de. Başıma gelmeyen kalmadı. Zaten o sayede bir üç yüz kilometre kadar kullandım. Onun için size bir sonraki günden sesleniyorum şu anda. Ve şunu da söyleyeyim. Bu sayede başıma gelenler sayesinde üç yüz kilometreye yakın kullanma şansı buldum aracı ve her yerde kullandım. Şehirde, otobanda, tıkalı otobanda, dağ yollarındaki, şu anda da dağ yollarındayız. Hazır buralardan geçmişken size de söyleyeyim isterseniz. Tüketimi ne oldu? Motorunu söylemeden tüketimini söylüyorum. altı nokta üç litre bölü yüz kilometre oldu. Daha sonra geleceğim buna. İsterseniz hatta şimdiden gelmek, gelmeye başlayalım ve motor seçeneklerini söyleyelim. Şimdi araçta üç farklı motor seçeneği var. Üçü de elektrik destekli. Birincisi bir nokta iki litre hacimli üç silindirli motorumuz var ve kırk sekiz volt hafif hibrit desteğimiz bulunuyor. yüz otuz beygir güç üretebiliyor bu motor ve sadece manuel şanzımanla sunulmakta. İkinci motorumuz bir nokta otuz üç litre hacimli. Bunu tanıyorsunuz zaten. on iki volt hafif hibrit desteği sunmakta. İster yüz kırk ister yüz altmış beygir güçle alabiliyorsunuz bu motoru. yüz kırk beygirlikte hem manuel hem otomatik şanzıman seçeneği var. yüz altmış ise sadece otomatik. Bu arada otomatik dediğime bakmayın. C V T bu şanzımanlar. Ve bu araçtaki motora geçiyoruz. bir nokta iki litre hacimli yine bir motorumuz var. üç silindirli ama dört yüz volt hibrit sistem var. Full hibrit. iki kilowatt saatlik de bir bataryamız var. Lityum iyon bu arada bütün bataryalar. Onu da belirtmiş olalım. İster yüz altmış ister iki yüz beygir güçte alabiliyorsunuz. Bu araçta iki yüz beygir güç üretebilen ünite bulunuyor ve bütün araçlarda bu arada önden çekişli. Şimdi bu aracın en ilginç özelliğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Şanzımanı. Çok ilginç bir şanzımanı var. Elektrik motoruna bağlı iki ileri bir boş oranlı bir şanzımanımız var. Bir de Benzinli motora bağlı dört ileri bir boş oranlı şanzıman bulunuyor. Değişimleri hissetmiyorsunuz. Yalnız kalibrasyon üzerinde biraz daha çalışacakmış Renault, onu söyledi mühendisler. Ve çalışmaları da lazım çünkü yani biraz geç tepki veriyor size. Bir de biraz garip tepkiler verebiliyor arada bir. Bu garip tepkilerin nedenlerinden bir tanesi güvenlik sistemleri yalnız. Onu söyleyeyim. Araçta tabii ki mesafe takip radarı var ve bu mesafe takip radarını güvenlik içinde kullanıyor arada bir. Örneğin böyle bir gidişli bir gelişli yolda birisini sollamak istiyorsanız önceden bir hızlanma isteğiniz oluyor değil mi? Önceden hızlanma isteği normalde vites küçülterek zaten manuelden yapabiliyorsunuz. Bu araç manuel vites küçültmeye izin vermiyor. Onun için gaz pedalıyla halletmek durumundasınız. Biraz arayı açıyorsunuz, gazı köklüyorsunuz. Hızlanıp karşıdan gelen geçtikten sonra sola çıkarım diyorsunuz ama yapamıyorsunuz bunu. Çünkü hızlanmaya başladığınız anda zaten hop diyor, dur, önünde araç var, geçemezsin. Dolayısıyla sola sinyal verip hafif geçtikten sonra anca vites küçültüp geçebiliyor. O yani benim çok hoşuma giden bir özellik olmadı açıkçası. Şimdi aracın tüketiminden bahsetmiştik. Çok hafif bir araç değil ama hibritler için yani çok da ağır sayılmaz. Onun için bence güzel bir yakıt tüketimi elde ettik. Çünkü dediğim gibi biliyorsunuz hibritler zaten otoyola çıktılar mı artıyor tüketimleri. Benim de yani altı buçuk civarına çıkmıştı otoyolda. Yani yüz otuzda sabit gidiyorum. Onun haricinde otoyolda trafik tıkandı, kaza olmuş. Durduk mesela, bayağı bir dur kalk dur kalk bir on kilometre yaptık. beş nokta sekiz litre böyle yüz kilometreyi düştü. Yani onun için şehir içerisinde gerçekten büyük rahatlık sağlıyor. Onun da nedeni zaten altmış sekiz beygir güç, iki yüz beş Newton metre tork üretebilen elektrik motoru. Güzel bir motor. Gerçekten yeterince güçlü. Şehir içerisinde zaten bataryanız el verdiği ölçüde şeye gerek bile kalmıyor. Benzinli motora gerek bile kalmıyor. Hatta yüz on sekiz ile giderken düzlükte hafifçe şöyle gaza dokundum. Hani hızımı korumak için ve bataryamda olduğu için bir iki motor devreye girmedi. yüz on sekizde giderken. Şimdi aracın bir başka ilginç donanımına gelelim. Four Control var bunda. Daha önce Laguna Coupe ve Talisman gibi araçlarda da opsiyonel olarak sunuluyordu hatırlarsanız Four Control. Nedir bu? Yönlendirilebilir arka aks oluyor Renault'da Four Control ve nasıl çalışıyor? elli kilometre saat sürate kadar ön aksın döndüğü yönün ters tarafına dönerek manevra kabiliyetinizi artırıyor ki şehir içerisinde çok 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 güzel bir donanım hakikaten. on nokta bir metreye düşürüyor dönüş çapınızı. Gerçekten çok güzel bir değer bu büyüklükte bir araç için. Bu büyüklükte diyorum bu arada, Kadjar'dan altı santim kadar daha uzun bir aracımız var altımızda. elli kilometre saatin üzerine çıktığınızda da ön aksla aynı tarafa doğru dönüyor arka aks ve böylece dengenizi korumanızı, dengenizi daha iyileştirmenizi sağlıyor. Şimdi bu Four Control'ün öncekilerden bir farkı var. Ayarlayabiliyorsunuz. on üç farklı seviyesi var ve ayarlanabiliyor. Ayarladığınız şey nedir diye sordum ben mühendislere. Çünkü sonuçta hani süspansiyon sertliği falan ayarlanmıyor. Şunu dediler, on üçe aldığınızda mesela spor modunu alırsanız eğer gayet sportif bir araç elde ediyorsunuz. Çünkü arka aks direksiyona çok çabuk cevap veriyor ve maksimum açılarda cevap veriyor dediler. Bu da beni tatmin etti açıkçası. Çünkü bire aldığınızda da konfor modu diyorlar. İşte çok geç cevap veriyor. Böyle ani hareketlere izin vermiyor ve Yani konforlu olmanızı sağlıyor dediler. Evet, gayet de güzel bir özellik olarak bunu not düştük. Bu arada sürüş modlarınızdan bahsettik. Direksiyonun şu sağ tarafında bir düğmeniz var. Mercedes'lerin yeni A M G'lerdeki mod düğmesine benziyor. Multisense yazıyor üzerinde. Buna basarak farklı modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İşte Comfort, Sport, Eco ve kişiselleştirilmiş modlarınız bulunuyor. Ve yani güzel modlar. Hakikaten güzel. Direksiyondan bahsedeyim zaten hemen bu modlara geçmişken. Direksiyon hani çok hisli sayılmaz ama en azından ağırlığı güzel oluyor. Özellikle spor modda ya da kişiselleştirilmiş modunuzda da ağırlığını arttırabiliyorsunuz. Onun için güzel puanlar veririm bu konuda Renault'a. İyi puan vermeyeceğim şey ise izolasyon. Rüzgar sesi izolasyonu çok iyi değil. Zaten yan aynalarınız bayağı büyük ve oralardan böyle seksen kilometre saat gibi rüzgar sesi almaya başlıyor araç. Yalnız lastik sesi izolasyonu hiç de fena değil. Michelin Primacy dörtler var. Zaten son iki aydır kullandığım bütün araçlarda neredeyse Primacy dört var. İlginç bir biçimde. Michelin çok iyi satıyor demek ki bu lastiği. iki yüz yirmi beş tabanlılar bunlar. yirmi inç çaplı jantlarımız var ve yani bence güzel. İçeriye pek ses almıyor araç. Birkaç kişiden çok ses aldığını duydum ama herhalde çok bozuk asfaltta gezdiler. Ben farklı bir rota kullandım ve şu anda duyuyorsunuzdur belki ya da duymuyorsunuzdur. Hakikaten baya baya bir sessiz. Sessiz olan bir diğer şey de motor. Zaten elektrik motoru devredeyken ve sadece elektrik motorunu kullanıyorken bir ses duymuyorsunuz o taraflardan. Ama bir iki motor da hani üç silindirli güzel ses çıkarır diyorsunuz. Devreye girdiğinde ya hiçbir şey çıkmıyor yani, anca böyle köklerseniz gazı duyabiliyorsunuz. O da yani boğuk bir ses olduğu için öyle çok bir içeri gelmiyor. Şimdi görüş açılarından da bahsedelim isterseniz. E, A sütunu biraz kalınca ve aynalar da biraz yukarıya yerleştirilmiş bence ve bayağı da büyükler, onun için ön çaprazda dikkatli olun diyorum. Arkada da tabii kalın bir C sütununuz var ve arka kafalıklar kullanılmadıklarında koltuk zeminlerine, daha doğrusu sırtlıklara gizleniyor olabilseler de maalesef arka cam çok büyük değil. Onun için buradan da çok güzel görüşünüz var diyemeyeceğim. Ama park manevralarınızda bir sorun olmayacaktır. Çünkü daha önce de dediğim gibi işte Kadjar'dan bir altı santim kadar uzun bir araçla beraberiz. üç yüz altmış derece kameranız var. üç yüz altmış derece park sensörünüz var. Park yardımcınız var zaten. Bir de for kontrolünüz de olunca zaten bayağı bir rahat oluyor park manevralarınız. Performanstan bahsedeyim. Güzel performansı hakikaten. Biraz gariplik olabiliyor dediğim gibi, böyle şanzıman biraz bocalayabiliyor. Ama genel olarak performansı iyi aracın. Zaten iki yüz beş Newton metre tork üretebiliyor dedik elektrik motoru. Bir iki yüz beş Newton metre de benzinli motordan geliyor turbo ve yani iki yüz beygirde güç olunca zaten alıyor götürüyor. Tamam, ağır bir araçtayız ama o kadar güçle de bayağı güzel performans sunuyor. Ve güzel de yol tutuyor. Bu arada batarya aynı Nissan'ın X-Trail'inde daha önce incelediğimiz gibi sürücünün altına yerleştirilmiş durumda. iki kilowatt saat demiştim zaten batarya kapasitesine. Bu araç bu arada bir parantez açayım. Nissan Qashqai ve Mitsubishi Outlander'la platform kardeşi. İkisine de hiç benzemiyor ama ikisiyle de platform kardeşleri. Ve gelecekte yedi kişilik versiyonunu belki üretebilir Renault. Sağda solda böyle prototipler görünüyor. Büyük ihtimalle bunun uzununun prototipleri onlar. Şimdi Şey yapmış olayım. Parantezi kapayım. Bakın önümdeki C üç mesela yürüyemiyor tabii. Ama ben bir bastım mı bayağı bir yürüyebiliyorum. Elektrik motoru sağ olsun. Hakikaten özellikle de böyle para ödemeden sonraki kalkışlarda ya da ne bileyim ışıklardan kalkarken hani benzinli motor devreye girmeden elektrik motoru zaten sizi alıyor götürüyor. Çok güzel bir his bu. Hepinizin tatmasını dilerim. Elektrik motoru falan demişken pedallardan bahsedeyim. Metal pedal setiniz var. Gaz pedalına alışmanız kolay. Zaten farklı modlarda farklı uzunlukta bir gaz pedalınız olabiliyor. Yalnız fren pedalını hiç beğenmedim. Başında bayağı bir boşluk var. Sonra da çok sertleşiyor. Ama bu çok da büyük bir problem olmuyor. Çünkü rejeneratif frenlemesi var aracın ve maksimum modda ayarlayabiliyorsunuz. Maksimum modda gerçekten inanılmaz bir <laughs> fren gücü sunuyor sizlere. Ve yine güvenlik önlemini de ekleyeyim buna. Yolu sürekli gözlüyor demiştik zaten daha önce. Böyle kavşaklara falan yaklaşırsanız eğer ekstradan bir yavaşlama sağlıyor size. Sadece rejeneratif frenlemenin sağladığı yavaşlamadan fazlasını sağlayabiliyor sizlere Austral. O da güzel bir özellik olarak haneye düşülsün. Bu arada direksiyon arkasındaki kulakçıkları görmüşsünüzdür. Şanzıman manuel kumanda almıyor demiştik. Bu evet tahmin de ettiğiniz gibi rejeneratif frenlemenin seviyesini ayarlamaya yarayan kulakçıklar. Biraz ilerideler. Ulaşması çok kolay değil ama çok kolay olması da gerekmiyor zaten. İkide bir kullanacağınız şeyler değil çünkü. Son olarak koltuklara gelelim. Koltuklar aslında benim sevdiğim tip koltuklar çünkü dolguları bayağı sert. O benim hoşuma gidiyor. Yalnız sevmediğim bir özelliği de yok değil. Mesela yani şu bacak kısmının ön bölümü biraz aşağıda duruyor. Keşke onun açısı ayarlanabilse. Artık yani birçok araçta ayarlanabiliyor orası. Hani uzaması gerekmiyor ama en azından Esprit Alpine gibi böyle sportif bir versiyonda şey olsa iyi olurdu yani. Açısı ayarlanabilse iyi olurdu. Yani şu iki koltukta elektrikli bu arada, onu söyleyeyim. İkisinde de masaj var. Yalnız gıcık olduğum bir fonksiyonunu daha söyleyeyim. Ha, önce iyi olan bir fonksiyonunu söyleyeyim. Her iki koltukta kapıyı açtığınızda geriye doğru kayarak sizin geçişinizi kolaylaştırıyor. Bunu daha önce sürücü koltuğunda görmüştüm ama yolcu koltuğunda hiç dikkatimi çekmemişti yani. Yolcu koltuğunda da var bu özellik. Her ikisi de zaten ısıtmalı. Direksiyon da ısıtmalı bu arada. Onu da söylemiş olayım. Gıcık olduğum özelliği de söyleyeyim. Talisman'da da bu böyleydi. Elektrikli koltuk pozisyonunu buraya kaydetmeniz gerekiyor ki dokunmatik ekrana kaydediyorsunuz. Yani şuralarda bir düğme bulunmuyor. Kaydetmezseniz ne olur? Mesela biniyorsunuz, ayarlıyorsunuz koltuğunuzu, gidiyorsunuz bir yere, aracınızı durduruyorsunuz. Tekrardan çalıştırdığınızda eski konuma geri dönüyor. O ilk konuma geri dönüyor. İlla ki buradaki hafızadaki koltuk konumuna geri dönmek zorunda koltuk ki o da bana hiç pratik gelmedi yani. Hiç hoşlanmadığım bir özelliği oldu Austral'in. Değiştirin bunu. Ya da en azından kapatabilelim yani. Güvenlik donanımları da aracın tabii ki tahmin edebildiğiniz gibi demiştim zaten. Mesafe takip radarlı hız sabitleme sistemimiz var. İşte şeritte kalma sistemi var ve gerçekten de güzel tutuyor bu arada. Tam ortalıyor şeridi. Kör nokta uyarınız var. Tabela tanıma sisteminiz var. Var da var yani. Hakikaten güzel donanımları bulunuyor bu aracın. Tabii ki fullün fullü bu araç en üst donanım ve bir sürü de opsiyon paketi var. Onu da söylemiş olalım. Bu arada tavana siyah kaplı demiştim ama siyah değil ya. Böyle grimsi kot kumaşı gibi bir şeyle kaplı ve hoşuma gitti ya.
Yani şurada oturunca hoşunuza gidiyor. Arkadayken biraz boğabiliyor ama burada hoşumuza gide-, gidebiliyor. Ha bir de şunu söyleyeyim. Aracın içerisini anlatırken hatırlarsınız. Sürücü kapısının içinde alkantara değil deri var demiştim. O benim aracıma özel bir şeymiş. Burada görüyorsunuz kapının içerisinde alkantara bulunuyor ve mavi dikiş iplikleri bulunuyor. Beyaz değiller. İlginç bu da. Bu arada her şeyi anlattık, bir yol tutuşu anlatmadık. Yol tutuş hiç de fena değil. Özellikle four control bayağı bir yardımcı oluyor ve hakikaten hissedebiliyorsunuz. Özellikle maksimum konumundayken four control güzel yol tutuyor ağırlığına rağmen ve şu anda dediğim gibi Michelin Primacy dörtler var. Yani öyle pilot sportlarla falan değiliz. Onlara rağmen gayet iyi yol tutuşu. Hoşuma gitti. Yalnız hafif böyle tatlı sert süspansiyonu var. Onun için hani bozuk yüzeylerde, özellikle Türkiye'yi düşünüyorum şu anda, birazcık zorlayabilir sizi. Hani hafif sekmeye yol açabilir, biraz konforsuzluk yaratabilir. Neyse ki yirmi inç çaplı jantlar tek seçenekleriniz değil. on dokuz, on sekiz hatta on yediler bile var tabii. Fransa'da var bu arada. Onu da belirteyim. Belki Türkiye'ye daha büyük jantlarla getiriyor olabilirler gelecekte. Onu da göreceğiz. Ve evet arkadaşlar, Renault Austral'in uluslararası lansmanından sizlere aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Ne dersiniz? Türkiye'de iş yapar mı araç? Ve şunu da söyleyeyim. Türkiye'de iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında gelecek dediler. Daha önce ilk çeyreğinde diyorlardı. Demek ki dördüncü aydan itibaren beklemeye başlayın. Ve şunu da sorayım sizlere hemen. Sizce bütün motorların elektrikli yardımcıya sahip olması iyi bir şey mi? Yoksa böyle daha standart bir benzinli motorda iyi gider miydi? Hatta belki dizel istiyor olabilirsiniz. Elektrikli istiyorsunuz demeyeceğim. İsteyebilirsiniz ama onun için zaten Renault'un bir seçeneği var biliyorsunuz. Megane E-Tech gelecek yakında. Onu da bekleyin derim ve hepinize iyi sürüşler diliyorum.